Görele'den yukarı gidelim Çanakçı'ya. Görele'den yukarı gidelim Çanakçı'ya. Dayanmıyor yüreğim şu tükenmez acıya. Duydum gidiyormuşsun sevgilim yabancıya. Ölüyorum derdinden bana kimler acıya. Giydi gelinlikleri, saçları top topuldu. Tanıyamadım seni, sandım yarim el oldu. Boyamışlar gözünü, kapatmışlar yüzünü. Boyamışlar gözünü, kapatmışlar yüzünü. Yandı yüreğim yandı da orada duydum yüzünü. İnanma sevdiceğim, yemedim ben sözümü. Dünyalarım verseler değişmezdim gönlümü. Kimse melhem olmadı bu yaralarımıza. Kara kediler gibi girdiler aramıza. Son arzum ne deseler, isterdim ben ölümü. Son arzum ne deseler, isterdim ben ölümü. Çıkarttılar bir yerden de yanmış bitmiş külümü. Örtmüşler yüzlerine gelinlik divanı. Yüklenmiş gidiyorlar geç sandı canı. Gittin elin evine, donatın terneğini. Ha bu garip uşağın yaktılar yüreğini.
Çıktım dalın ucundan, aşaşladım aşladım. Çıktım dalın ucundan, aşaşladım aşladım. Yavrum senin yüzünden beyazlandı saçlarım. Ver benim olsun artık bu senin günahların. Şimdi benim olacak başı karlı dağlarım. Biliyorum kız seni başımdaki tacımsın. Şimdi ellerin oldun artık benim bacımsın. Kayadan bakan yılan dişleri divan divan. Seviyorum ben seni Müslüman inan Müslümanı. Kız seni seviyorum Müslüman inan Müslüman ise. Kayadan bakan yılan dişleri divan divan. Kayadan bakan yılan dişleri divan divan. Kız seni seviyorum Müslümanısın inan. Ben seni seviyorum da inan güzelim, inan inan güzelim. Kayadan yılan bakar, ağzından duman tüter. Sevgilimin koynunda yapraksız elma biter. O yavrumun koynundan yapraksız elma biter. Yapraksız elma biter. Oy, oy, oy.
Yaylanın düzlüğünde ben bir kalaylı desim, o kız bana havastır da ben de ona davasım, ben de ona. O kız bana havaslı da ben de ona davasım, ben de ona. Mektup yazdım özümden, gedenizin yüzünden. Mektup beni severse de öp yarimin yüzünden, öp yarimin. Yaylanın düzlüğüne dolu yayı dolu. Ha böyle güzel gene de dursak bile ne yolu, dursak bile. Böylece güzel gene de dursak bile ne yolu, dursak bile ne olur. Adına dollanayım adille başlarında, nedir başıma gelen küçücük yaşlarımda. Dağ duman bürüdü, üstümüze yürüdü. Baban Müslüman değildi, seni bana verdi. Hop hop hop. Mektup yazdım karadan da dağlar kalsın karadan. Beni yara kavuştur da yeri güya, dal yeri güya. Beni yara kavuştur da yeri güya, dal yeri güya. Mektup yazdım pulladım, postaneye yolladım. Ben bir tane yarimi gurbet ele yolladım. Haydi haydi gidelim ormanın karnasına, dolandım adamın da gözünün karnasına. Oy görene görene gördüm günahlarını, nasıl inkar ettin de öptüm yanaklarını, öptüm yanaklar. Niye inkar ettin de öptüm yanaklarını, öptüm yanaklar. Habınganın yolları dokuz dönüm değil mi? Gel kaçalı kaçalı ahır ölüm değil mi? Penceresinde perde, sen koydun beni derde. Çağırdı yurttan nesi de nerede bu zalim, nerede, nerede bu zalim, nerede, nerede bu zalim? Sistanın üstüne kar yağar gelep gelep, Sistanın üstüne kar yağar gelep gelep.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Tarımla uğraşıyorsun.
Olsam acem basması da yavruma olsam yilek,
Vallahi bireysel anlamda bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz.
Ne ekip dikiyorsunuz şu anda?
olsam gülüm be yilek, olsam gülüm be.
Aynı zamanda zaman geçiriyoruz.
Evet. Ne diktiniz?
Acem basması olsam da gülüm ben olsam yilek, gülüm ben olsam.
Vallahi buralara işte fasulye falan bir şeyler yapacağız. Zaman değerlendiriyoruz yani.
Ho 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 hop.
Bu sene fındık var mı?
Pardon?
Fındık var mı bu sene?
Fındık ortanın üzerinde.
E, iyi güzel.
Ortanın üzerinde fındık. Varsayın.
Siz nasılsınız? Ben de iyiyim, sağ ol. Geziyorum böyle ben.
Oy dere kanlı dere, vurduk bıçağı yine. Oy dere kanlı dere, vurduk bıçağı yine.
Kahvaltıyı ne zaman yaptınız? Bir şey yediniz mi? Aç mısınız? Tok musunuz?
Sordu bana
Ben yedim, sağ ol.
Gerçekten.
sevgilimden nere köyünüz nere?
Hayır.
Güler gider yokuşa, attım üstüne çulu. Yarım köyüm sordu da köyüm dere kuçulu da köyüm dere kuçulu. Sordu yarım köyümün de köyüm dere kuçulu köyüm dere. Oy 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 oy. Of ah, oy yaylalar yaylalar, yesin otun mallar, güzelleri peşinde, ne de çektiğim hallardan ne de sildim.
Of of! Gemi Karadeniz'i yarıyor bıçak gibi. Gözlerime bakıyor, beni yiyecek gibi de beni yiyecek. Bakıyor gözlerime, beni yiyecek gibi de beni yiyecek.
Of ah, oy kaymakam efendi, nedir senin bu derdin? Askerlik kolay varır kendini, derdinden varır kendini. Olsa askerlik kolay, varır kendini, derdinden varır kendini. Of ah, gemilerden yandıran, suyu nereden indirek? Kuşlardan dil bilmiyor, yara selam gönderek de yara selam gönder. Kuşlar da dil bilmiyor, yara selam gönderek de yara selam gönder.
Of of, gider kırat yokuşa, alır nalları taşa. Ne güzel söylüyor bak, yaşa katibim yaşa da yaşa üstadım.
Görelenin yolunu usul yavaş gidelim, gösterilen sevgiye ben teşekkür ederim de ben teşekkür ederim. Of oy kaymakam kaymakam, rakamı bir rakam, hal geminim bilmiyor, yeni gelen kaymakam da yeni gelen kay. Bilmiyor hal gemini, yeni gelen kaymakam da yeni gelen kay.
Of of, daldı duan tavuğa, ben aylıya aylıya. Allah izin verirse çıkarırık biz yaylaya da çıkarırık biz yay. Allah izin verirse giderik biz yaylaya da giderik biz yay.
Bahçelerde hamerik, olsun da bileyirdik. Allah izin verecek, yaylalara giderik de Sistan'a. Allah izin verecek, Kadırgaya giderik de yaylalara.
Gider kırat yokuşa, alır nalları taşa. İkimizi dinliyor. Yaşa Tahsin abi, yaşa yaşa Tahsin Bey.
Irmağın kenarında sen başasın başasın. Hep bizi dinliyorlar. Arkadaşlar yaşasın da arkadaşlar ya.
Of of, ha bakan dereler dolsun denize dolsun. Ey gidi Fikret abi, senin canın sağ olsun da senin canın sağ.
Ey benim sevdiceğim de sen başasın başasın. Daha neler diyelim. Arkadaşlar yaşasın da arkadaşlar ya.